Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity'nin C# kısmını operatörler konusunu işleyeceğiz. Şimdi operatörler nedir diye bir soru sorduğumuzda şöyle bir cevap alabiliriz. C# içerisinde kendi başlarına bir anlamı olmayan ama çeşitli işlemleri yapmak için kullanılan özel karakterlere operatör ismi verilir. Böyle bir cümle kurabiliriz bunu açıklamak için. Şimdi C Sharp'ta çok fazla operatör var. Ve bu operatörleri genel anlamda 5'e ayırabiliriz. Bu operatörler çeşitli 5 tane ben grup altına topladım. Bunun dışında da mutlaka operatörler vardır. Bir de bunun dışında bazı operatörler var. Aslında her zaman çok sık kullandığımız ama farkında olmadığımız operatörler. Onlara yeri geldiği zaman değinirim. Hani onları bu şey altına almadım. Bu grup altına almadım. Aynı zamanda belki gözümden kaçmış bu grup altında olan ama benim gözümden kaçmış operatörler de olabilir. Şimdi normalde ben 5 tane gruba ayırdım bunu. Birincisi aritmatiksel operatörler. Bu hepimizin bildiği toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi operatörler. İkinci operatörü atama operatörü. Bu aslında bunu da kendi içinde iki kısma ayırdım. Şimdi şurada. Birincisi şu eşittir işareti aslında bir atama operatörüdür. Bir de bununla beraber şu birleşik atamalar adı altında işte artı eşittir, eksi eşittir tarzı operatörleri yine aynı grup altında aldım. Bunları da yeri geldiğinde bakacağız. Üçüncü operatörler karşılaştırma operatörleri. Bu karşılaştırma operatörleri, ona hemen bakalım. Karşılaştırma operatörleri <clears throat> bool tipte dönecektir demişiz sonuç. Bunlar daha çok bu bundan büyük mü, bu bundan küçük mü, bu bundan işte böyle mi, bu şöyle mi tarzında. Genelde cevabı bool tarzında, yani true false tarzı dönen operatörler türüdür. Bu da yani her birinde gördüğünüz gibi birçok operatör türü var. Bunlar da yaklaşık 8 tane, 2, 4, 6, 8 taneymiş bu kısımdakilerde. Dördüncü kısma baktığımızda dördüncü kısımdaki operatörler de mantıksal operatörlermiş. Bunlar 3, 5, şunu 5 yapalım. Bunlar 5 taneymiş. İşte ve veya değil, işte null coalescing ya da koşul operatörü gibi. Bir de En sonunda da bitsel operatörler var. Bitsel operatörün şu dördünü genel anlamda hemen hemen hepsini kullanacağız biz C Sharp'da kod yazarken. Bitsel operatörler de tabii ki kullanacak ama bu biraz daha bit düzeyinde, biraz daha yani üst seviyede bir operatörler bunlar. Şunlar biraz daha eğer yeni başlayan bir insansanız ve çok fazla C Sharp hakkında bilginiz yoksa şu konuyu dinleyin, kafanızın bir köşesinde yer etsin ama çok da bilmiyorsanız, anlamadıysanız problem değil. Çünkü bu çok nadir kullanılıyor. Nadir derken sadece belli noktalarda kullanılıyor. Ama şunlar biraz daha, şunların hepsi olmasa bile bunların içindeki özellikler biraz daha sık kullanılıyor. Şimdi bitsel operatörlere geldiğimiz zaman da, şimdi o nerede başlamış? Bitsel operatörlerde şu şekilde işte tekli V işareti, tekli veya işareti, tilde, XOR, sola kaydırma, sağa kaydırma gibi operatörler. Bunlar bu şekilde. Bir de belki sonradan artık değinmeyi unutabilirim. Bunların dışında hani kullanacağımız operatörlerden bir tanesi de mesela şimdi parantez içinde biz bir cast yaparken yok, onları o zaman bahsedeyim. Çünkü teorik olarak belki bilmeyen insanlar için kafa karıştırıcı olabilir. Tamam, bu videoda ben sadece ne tarz operatörler, hani hangi konuları işleyeceğimizi gördüm. Bunları tek bir video yapamıyorum. Tek bir video yaparsam yani tahmin ediyorum saatler sürer. Böylece hem kimse izlemez hem de anlaşılması, bütün bilgiler üst üste verileceği için anlaşılması daha zor olabilir. Bu sadece operatörler hakkında genel bir videoydu. Hangi konuları işleyeceğimiz hakkında bir bilgiydi. Bir de bunları yapabilmek için bu videoların bir tanesinde if koşulu vardır. O if koşulu aslında bir tık sonraki bir konu ama buradaki bazı durumları anlatabilmek için de o if koşulundan bahsedersem anlaşılması, bu tarz konuların anlaşılması daha rahat olacağı için bir noktada if koşulundan da bahsedeceğim. Şimdiki videoyu bitiriyorum. Çünkü buradaki amaç şuydu. Yani operatörler konusunda bir başlangıç yapmak, karşımıza neler geleceğini, hangi tür operatörlerin geleceğini bir cevap aramaktı. Bir de şöyle bir soru gelebilir. Şu en alttaki yazıyı okuduysanız şöyle bir kafanıza soru gelebilir. Peki neden bu kadar çok operatöre ihtiyacımız var? Yani bizim şimdi bu toplama, çıkarma, çarpma, bölme, tamam, bunu herkes biliyor. Bunlar bir sayısal işlem yapabilmek için gerektirme.
Mutlaka gereken olan işlemler. Peki şu soruyu sorduğumuzda şöyle bir cevap alabiliriz programcılık olarak. Çünkü programlarımızı yazarken çok karmaşık ve kompleks sorguları yazabilmemizi olanak sağlar ve kolaylaştırır. İşte bazen öyle bir şeyler vardır ki, mesela şimdi atıyorum, hani üs alma olayı vardır ya, mesela 5'in üzerinde, yani şu mesela şimdi. Şimdi şu olay vardır ya, mesela 5 üzeri 2 nedir? 5 çarpı 5'tir ya. Ama biz yeri gelecek 5 üzeri 28 işlemini yapacağız. Şimdi tamam, üs alma olayı C Sharp'ta var ve bir komutla yapılıyor. Operatör denmez ama örnek olarak veriyorum. Yani şimdi biz bu 5 üzeri 28 yaptığımızda biz bunu bir şekilde hesaplamamız geldiğinde ne olacak? 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı diye 28 tane 5'i çarpıp ondan sonra mu çarptıracağız? Halbuki bunun bir komutu vardır. Mathpow komutu gibi. Siz bu mathpow komutunu yani şey olarak algılayın. Mathpow komutunu şu toplama işaretinin şeyini, şu toplama işareti şey gibi algılayın. Operatör gibi algılayın. Yani bir komutla ya da bir operatörle çok fazla sayıda uğraşacağımız şeyi çok çok küçük ve çok çok basit bir şekilde yapabileceğiz. Aynı zamanda bir de bizim bazı durumlarda yani durum olaylarımız var, şart olaylarımız var. Hani eğer bu bundan küçükse, bu bundan büyükse gibi durumlar var ya da o öyleyse bu böyleyse o zaman ortaya hangi sonuç çıkacak gibi. Bazı durumlarda artık bizim toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi matematiksel yani aritmatiksel işaretlerimiz yeterli olmuyor. Daha böyle sorgusal, daha kompleks hakikaten sorgular yazabilmemiz gerekiyor. O zaman da C Sharp'ın bize sağlamış olduğu operatörleri kullanarak çok daha güzel, çok daha basit bir şekilde bunları yapabiliyoruz. Tamam, giriş olarak bunları bahsedeceğim. Şimdiki bir sonraki videoda artık operatörlere başlıyoruz ve birinci kısımdan başlıyoruz. Aritmatik operatörlerle. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.